Tarihte Yürüyen Adam'la Vakıf Eserlerimiz programında Beyazıt Camii ve Külliyesi'ndeyiz. Bu hafta Beyazıt Camii'ni içeriden anlamaya çalışacağız. Beyazıt Camii 2. Beyazıt Han'ın, Beyazıt Veli'nin yaptırmış olduğu 1500 ile 1505 arasında yaklaşık 5 yıl süren bir inşaat sürecinin sonunda meydana gelmiştir. Aslında kendisinden önceki paradigmanın en önemli meydanlarında bir üzerine inşa edilmiş bir külliyedir. Daha önceki programlarda külliyelerin şehirleri nasıl değiştirdiğini, nasıl dönüştürdüğünü, hatta Saraybosna örneğinde olduğu gibi şehirlerin nasıl inşa ettiğine dair bir malumatımız söz konusu. Bugün burada Beyazıt Meydanı'nı kuşatan, aslında Beyazıt Meydanı'nı işlevsiz bir hale getirmeyen fakat onun etrafını çevreleyen ve bu noktada külliyenin bütün bileşenleriyle beraber meydanı nasıl kuşattığını hep birlikte anlamaya çalıştık. Bugün burada Beyazıt Camii'ni içeriden anlamaya çalışmaktayız. Beyazıt Camii Fatih dönemi sonrası 2. Beyazıt'ın yani Fatih'in oğlu Yavuz Sultan Selim'in babası, Kanuni'nin ise dedesi olan 2. Beyazıt Han buraya bir külliye inşa ettirmek istemiştir. Aslında bir sulh padişahı olarak anılan, çünkü kendi döneminde çok fazla savaşa, çok fazla gazveye katılmamış bir padişah olarak daha çok devletin sistemleştiği bir dönemi kendisi yaşamıştır. Dolayısıyla bugün Beyazıt Camii bizlere aslında devletin tam bir devlet olarak oturduğu, kurumların yerleştiği, tarihin yazıldığı bir dönem olarak var olmuş ve bize kadar aktarılmış olan en önemli vakıf eserlerinden bir tanesidir. Aslında ilk etapta Tabhaneli Cami olarak, yani Tabhaneli camilerin en iyi örneklerinden birisi olarak Beyazıt Camii günümüze kadar var olmuştur. İlk etapta tabhaneler aslında caminin bütünü içerisinde değil, camiden ayrı olarak inşa edilmiştir. Fakat daha sonrasında belki büyük ihtimal işlevsiz kaldığı için bu tabhaneler camiye dahil edilmiştir. Dolayısıyla enlemesine uzunluk açısından daha geniş bir yapıya dönüşmüş olmuştur. Bu noktada 2. Beyazıt Camii. Burada tabhaneli camilerin Osmanlı kültürü içerisinde aslında Selçuklu'dan miras olarak devam ede gelen bu miras içerisinde tabhaneli camilerin ne olduğuna biraz dikkat çekelim. Camiler, külliyeler aslında vakıf eserlerinin büyük bir kısmı sadece bir ibadetgah olarak bir cami hüviyetinde inşa edilmiyor. Bir yaşam merkezi olarak inşa edilmiştir. Daha öncesinde görmüş olduğumuz gibi Fatih Camii aslında bir yaşam merkezi, bir kompleks, hayatın akışı içerisinde en önemli uğrak noktalardan birisi olarak inşa edilmişti. Bunların ikincisi, yani İstanbul'da Fatih Sultan Mehmet'in inşa ettirmiş olduğu Fatih Camii'nden sonra inşa ettirilen ikinci Salatin Camii'dir. İkinci Beyazıt Camii. Beyazıt Meydanı'ndadır. Kendisinden önceki paradigmanın üzerine inşa edilmiştir. Fakat bu Beyazıt Meydanı'nın işlevini daha ileri taşıyarak aslında büyük bir dönüşümü de beraberinde getirmiştir. Bizler Tabhaneli camilerin en önemli özellikleri olarak aslında bir kervansaray olarak yol üzerinde uğranabilecek, adeta bugünkü bir otel olarak kullanılabilecek olan tabhaneler mevcuttur. Bu aslında birçok vakıf eserinde, birçok külliyede mevcuttur. Bugün caminin ana binasına dahil edilmiş olan bu tabhaneler dönemi için Selçuklu'dan miras olarak alan Osmanlılar bunu devam ettirmiş ve dönemin içerisinde Anadolu'daki gezgin dervişlerin uğrak yeri haline gelmiştir. Bugün aslında biraz Beyazıt Camii'ni ve külliyesini konuşurken aslında bu tabhanelerin ve gezgin dervişlerin bir şekilde topluma nasıl bir dinamizm kattığını da konuşmamız gerekiyor. Çünkü İslam coğrafyasının isterseniz Orta Asya'da, isterseniz Kuzey Afrika'dan bir derviş çıkıp kalktığı zaman merkezi noktalara gittiğinde kalabileceği yerler mevcuttu. Bu tabhaneli camiler aslında böyle bir özelliğe sahip. Yani örnek olarak söyleyelim, Konya'dan bir derviş kalktığında İstanbul'a geldiğinde Beyazıt Camii ve Külliyesi'nde aslında kalabileceği bir yer mevcuttur. Bu çok önemlidir. Derviş sadece gelip bir otel olarak kullanmıyor bunu. Beraberinde getirdiği bir hikayesi, bir kültürü, hangi tarikattan, hangi manevi yoldan besleniyorsa onu etrafa yayıyor ve aslında bu şekilde İslam'ın yaşana gelen boyutunu da etrafta yaymak suretiyle gezmiş oluyor. Bu gezgin dervişler aslında birçok fonksiyona sahip. Bugün Anadolu'nun hangi köyüne giderseniz gidin, bu tabhanelerin aslında küçük nüvelerini, örneklerini köy evi ya da cami evi olarak görmekteyiz. Biz aslında bugün şunu da görmekteyiz. Anadolu'da gitmiş olduğunuz köylerde bir inanış biçimi olarak tasavvufun bu tabhaneler ve o köy evleri, cami evleri özelinde Anadolu'nun tamamına nasıl sirayet ettiğini görmektesiniz. Örneğin söz gelimi İbn Arabi'nin vahdet-i vücut felsefesi diyebileceğimiz aslında çok entelektüel, çok derin ve derinlerde tartışılması gereken, aslında ulemanın da yıllar yılı tartıştığı meselelerin bir özü mahiyetinde, tasavvufun bir örneği mahiyetinde bunu söylemekteyim. Biz bunu biliyoruz. Fakat bugün Anadolu'da bir yörük köyüne gittiğinizde o gezgin dervişler sayesinde Müslümanlaşan ve oralarda kalıcı hale gelen İslamiyet'in sonucu olarak bugün bu felsefenin kendisinden haberdar olmasa bile bu felsefenin aslında özünü ifade eden cümleleri biz bir yörük köyünde bir Müslümandan duymaktayız. Bugün tabhaneli camilerin küçük örnekleri olarak bu köylerde mevcut olan bu camiler, köy evleri ve cami evleri sayesinde aslında İslam'ın ahlaki boyutu, yaşana gelen boyutu buralarda devam etmiştir. Daha sonrasında klasik Osmanlı eseri olarak bugün görmüş olduğumuz 2. Beyazıt Camii kendisinden sonra yapılan birçok camiye de örneklik teşkil etmiştir. Bu noktada hem tabhaneli camilere örnek olması bakımından hem de aslında Anadolu'da Selçuklulardan itibaren Beylikler dönemiyle birlikte Osmanlıların Anadolu'nun her noktasına kendi düşüncelerini, hayat görüşlerini, medeniyeti, medeniyet ufkunu nasıl yayıldığına güzel bir örnektir. Bu gezgin dervişlerle beraber tabhaneli camilere çok güzel bir örnek olarak 2. Beyazıt Camii'ndeyiz. Hep birlikte gezmeye devam edelim.
Bir mekan toplumu var eder ve toplum mekanı var eder. Bu ikisi aynı anda meydana gelir. Bugün bir vakıf eseri olarak bir tabhaneli caminin klasik Osmanlı eserlerinin en güzel örnekliği olan 2. Beyazıt'ın inşa ettirmiş olduğu Beyazıt Camii ve Külliyesi'ndeyiz. Bu camilerin sadece bir ibadetgah olarak yapılmadığı, aynı zamanda büyük bir kompleks, büyük bir yaşam merkezi olarak inşa edildiğinin en güzel örneklerinden bir tanesi Beyazıt Camii'nin Ramazan'da birçok şenliğe ev sahipliği yapmış olmasıdır. Beyazıt Meydanı, az önce içeriye girmiş olduğum kapının ardında Beyazıt Meydanı'nda Ramazan aylarında büyük şenlikler olur. Özellikle Ayasofya'nın ya da Sultanahmet'in tadilatta olduğu, restorasyonda olduğu bir dönemde biz Beyazıt Camii'nin aslında çok büyük şenliklere ev sahipliği yapmış olduğunu görmekteyiz. Bu bize aslında şunu söylüyor. Bir mekanın var ola gelmesi sadece inşa edildiği dönemde taşların üst üste konmasıyla yapılabilecek bir şey değildir. Bir mekan varlığını her sene belli bir rutin içerisinde, belli tekrarlarla aynı dönem içerisinde yaşana gelen ve o ritüellerin yaşandığı bir merkez haline geliyorsa bu mekan varlığını sürdürmektedir. Biz aslında şunu görmekteyiz. Şunu söyleyebilirsiniz tam olarak bu noktada. Ramazan ayının neşeyle veya şenlikle bağlantısı ne olabilir? Bir cami, bir vakıf eseri, bir külliye bu noktada nasıl bir işlev görmektedir? Ben buna şöyle bir cevap vermek istiyorum. 19. yüzyıl seyyahlarından bir tanesi İstanbul'a uğramıştır. Bu seyyahın belli dergahları ve camileri gezdikten sonra dervişler için ve müminler için şöyle bir tanımlama yapmıştır. Üzerlerinde ince ve ölçülü bir neşeye sahip bir topluluk olarak ifade etmiştir. Bugün aslında biz İslam dediğimizde ya da bir inanan derviş grubu dediğimizde çok da fazla melankoli ya da keder, hüzün olarak algılayabilmekteyiz. Fakat şunu da söyleyelim. Bu tek başına bir grubu tanımlayabilecek bir şey değildir. Ölçülü, ince bir neşeye sahip olmaları onları tanımlayan en güzel şeylerden bir tanesidir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.